Kedi nasıl olunur sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Şurada çanta, saç ve şapka, saç ve çanta, gözlük yeri var. Oraya basıyorsunuz. Şuraya basın. Şapka yerine basıyorsunuz. <clears throat> Zengin şey de olabilirsiniz.
Evet bak.
İstediğiniz gibi.
Evet. Kolla ama.
Çok tatlı olacağınız. Bunu alıyorsunuz. Saç çekiyorsunuz mesela. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar tam bir kedisiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sahip de arıyor diyebilirsiniz mesela altınıza. <clears throat> Şöyle büyüyelim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta biraz devam ettirsek mi videoyu? Hatta biraz ettirerek mesela banka soyalım, gelin 2 dakikada. Çünkü çok uzun videolar çekeceğim de. Yani onlar ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Bir de gizli yer var. Onları da size göstereceğiz. Birkaç tane.
Şimdi ama. Şimdi göstereceğim.
Yani.
İşte bir yer
Şuradan bir yer, şuraya geçiyorsunuz. Bekle. Ha, bura değil. Ha, buraya da gizli yer. Banka soyacağız ilk önce ya. Evet, silahlarımız, şeylerimiz açıldı çünkü ben az önce video çekerken başlattım. Kardeşime dedim. Banka.
Evet arkadaşlar, umarım burayı biliyorsunuz.
Evet, geldik geldik geldik. Burayı biliyorsunuzdur umarım da. Evet, bura banka.
Arkadaşlar bura banka olduğu için 100 bin dolar var.
Evet. Yani 1 milyon dolar. Böyle gidelim hemen. Hemen o yeri gösterelim. Çünkü ilerleyen zamanlarda uzun videolar çekeceğim. Yani bu da uzun video olabilir arkadaşlar. Bakın. Geldik. Böyle. Polislerden kurtulabilirsiniz. Arkadaşlar şu bak, şu şeye tıklayın. Şu kırmızıya tıklayacaksınız. Yani onu söyleyeyim. Böyle açılıyor. Neyse arkadaşlar, dışarıda çıkarım videomuzu. Sonra gideriz. Gel şunu açalım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyoruz. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Neyle kalalım? Sevgiyle.
Bu sessiz olma be.
Bay bay.